Selamun Aleyküm. Damla'nın Kokoş Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kenar oyası modeli göstermek istiyorum. Ben penye ipten paspas ördüm. Onun kenarında göstereceğim bu modeli. Ama sizler istediğiniz örgü kenarına uygulayabilirsiniz. Supla, paspas, runner, battaniye modelleri, mendil modelleri, yani her şeyin kenarına uygulanabilir. Bu size kalmış. Oval taban yapımı diyeyim. Bu taban paspas yaparken de kullanabilirsiniz. Runner yaparken de kullanabilirsiniz. Supla yaparken de kullanabilirsiniz. Bu set yapımında da kanalımda mevcut nasıl yapıldığı. Burada kafes oluşturdum. Hani oval tabanımı oluşturduktan sonra bu kafeslerin yapımı da yine kanalımda pembe bir paspas işlemiştim. Orada mevcut. Bir de şurada V'ler var ya da üçgen de diyebilirsiniz bakın. Bunu da bir önceki videomda zaten kanalımda paylaştım. Kenar oyası modelinde bunun da yapımı var. Sadece son sıramın yapımı yok. Onu sizlere göstermek istiyorum. İlla V yapmak zorunda değilsiniz. İkili trabzan ya da sık iğneleri yaptıktan sonra bu modeli de yapabilirsiniz. Şimdi örgünüzü yaptıktan sonra bakınız, eğer V yapacaksanız şu şekilde birleştirmenizi yapıyorsunuz ve şu boşluğa geçmem gerek. Buraya kaydırma yöntemiyle geçiyorum. Ardından kendimin yapmış olduğum, yani benim diyeyim daha doğrusu yaptığım, şöyle göstereyim. Başlangıç trabzanımı yapıyorum ben. Ve ardından 3 adet zincir çekiyorum. Şimdi şurada bakın, şu birinci zincirin yanında bir boşluk var. Ben oradan tığımı geçirip ilk kirpiğimi oluşturuyorum. Ardından buraya yan yana şöyle diyeyim, üçlü trabzan yapacağım. Tığımın başına 2 adet doluyorum ve önce ikisini sonra ikisini ardından son ikisini çekip 3 zincir çekip bakın şu arada kalan boşluktan tığımı geçirip diğer kirpiğimi yapıyorum. Bu şekilde yan yana 3 adet olacak. Hemen üçüncüyü de yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine aradaki boşluktan kirpiğimi yapıyorum. Şimdi sağda 3, solda 3 olmak üzere 6 adet, bir tane de ortada ortak bir kirpik olacak. 7 adet kirpik olacak. Şimdi ortadakini yapıyorum. Ortadaki de üçlü trabzan. Tek farkı var. Kirpiğimiz 5 adet zincirden oluşacak. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çektim ve kirpiğimi oluşturdum. Yani 3 adet sağda, 3 adet solda kirpik olacak. Sağda ve soldaki kirpikler 3 zincirden oluşacak. Ortadaki 5 zincirden oluşacak. Şimdi sol taraftaki son 3 kirpiği yapıyorum. Bakın 1, 2, 3 zincir çekiyorum.
Bu birincisi. Hemen ikincisini yapıyorum. Bakın. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar tığımın başına 2 kere doladım. 1, 2, üçlü trabzanımı yaptım. 3 zincir çekiyorum. Ve son kirpiğimi oluşturdum. Demek istediğim şuydu. Ortadaki kirpik 5 zincirden oluşuyor. Sağ ve soldaki kirpikler 3'er zincirden oluşuyor. Şimdi bakın hemen yanında bir üçgen var. Bu üçgen değil, bir yanındaki üçgen bakın. Bu üçgen de değil. Bu üçgenin şu yanındaki, bakın şu birinci değil, şu ikinci. İkincisine bir adet sık iğne yapıyorum. Çünkü bakın anca denk geldi. Bu birinci sık iğnem. Hemen yanındaki şu boşluğa, üçgene 3 adet yan yana sık iğne yapıyorum. Toplam 4 adet sık iğne oldu. Hemen şu yanındaki bakın boşluk var. Buraya da bir adet sık iğne yapıyorum. Hemen yanındaki boşluğa da sık iğne yaptım. Ve ardından bakınız şöyle göstereyim. Bir yanındaki boşluğa da sık iğne yapıyorum. Toplam kaç sık iğnem oldu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 adet sık iğnem oldu. Tekrar tığımın başına 2 adet ip doluyorum. Bakın artık bu son sık iğnemi yaptığım yer değil de bir yandaki boşluktaki yere, üçgene üçlü trabzanımı yapıyorum. Yani kirpiği artık buraya kuracağız. Bakın. Bunu da birlikte yapalım. 3 adet zincir çekiyorduk ve şu görünen boşluktan kirpiğimizi oluşturuyorduk. Tekrardan tığımın başına 2 ip doladım ve buraya üçlü trabzanımın ikincisini yapıyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Bakın ortadan tığımı geçirdim. Tekrardan 3 adet ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Tekrar 2 adet ip doladım. Bu artık orta trabzanım oluyor. Yani kirpiği 5 zincirden oluşacak. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum ve kirpiğini oluşturuyorum. Şimdi sağda 1, 2, 3 adet var. Solda da 3 adet kirpik oluşturuyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum bakın. 3 zincir. Şöyle ayırınca zaten ortada bir boşluk oluyor. Oradan sık iğne ile kirpiğimizi oluşturuyoruz. Tekrardan bakın oluşturdum. 1, 2, 3 zincir. Bakayım. Sonuncu kirpiğimi yapıyorum.
Bakın. Buraya sonuncu kirpiğimi artık yapıyorum. Ve 3 adet zincir çekiyorum. Bakın boşluktan geçirdim ve kirpiğini oluşturdum. 3 burada, bu başlangıç yani ortadaki 3 de burada oldu. Ne yapıyorduk? Birinci üçgene atlıyorum. İkinci üçgenin, bakın ikinci üçgenin hemen yanındaki boşluk değil, bir yanındaki boşluğa sık iğnemin birincisini yapıyorum. Bakınız. Hemen yanındaki üçgene atlayıp buranın içine 3 adet yan yana sık iğne yapıyorum. Hemen şu gelen boşluğa bir adet sık iğne yapıyorum. Bir yanındakine de bir adet yapıyorum. Ve bu üçgene de bir adet sık iğne yapıyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 adet sık iğne. Burada da 7 adetti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ardından tığımın başına 2 adet ip doluyorum. Ve bakın bu son sık iğneyi yaptığım üçgen değil, üçgenin içine değil, bir yanındaki üçgenin içerisine tekrardan üçlü trabzan yapıyorum. Kirpiklerimi oluşturmaya başlıyorum. 1, 2, 3 zincir ve sık iğne. Bakın bu şekilde devam edecek. Hani eğer sıkarsa, gererse sık iğnelerinizi azaltabilirsiniz ama tam denk düşüyor. Bakın bu şekilde. Kısacası anlatmak gerekirse eğer, bakın ne yaptık? Başlangıçta 3 tane sağda kirpik yaptım. Orta ve 3 zincirle yaptım. Sadece ortadaki 5 zincirle 3 de soluna yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne. Bir üçgen atladık. O yanındaki üçgene tekrar kirpiğimizi yaptık. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edip modelimizi oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi çok şık bir model. Benim yaptığım kirpiklerden tek farkı bir öncekilerden. Bu ortadaki kirpiği 5 zincir daha dikkat çekiyor. Ve aralarda sık iğne var. Sanki buradan buraya atlanılmış yapılmış gibi daha bir şık duruyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorsunuz ve modelinizi tamamlıyorsunuz.